Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie tişört tasarım setiyle oynayacağız. Oyuncağımızın içinden bir Barbie bebek, sade giysiler ve bu sade giysileri süslememiz için de çeşitli desenler çıkıyor. Bu desenleri tişörtler üzerine gördüğünüz ütüyü kullanarak basacağız. Hem tasarım sevenler hem moda sevenler için oldukça oynaması zevkli bir oyuncak. Kutumuzu açalım ve Barbie bebek için çeşitli giysiler tasarlamaya başlayalım bakalım. İşte kutumuzu açtık. Önce Barbie bebeğimize bakalım. Oyuncağımızın içinden çok şık bir Barbie bebek çıkıyor. Parlak bir kolyesi var. Pembe kot etek giymiş, simli pembe beyaz bir bluz. Uzun sarı saçlarıyla her zamanki gibi çok şık bir Barbie. Şimdi ona giysi tasarlayacağız. Giysi tasarımı için neler var? Giysi tasarımı için bu şekilde yan yana pek çok deseni olan kartlar çıkıyor. Bu desenleri eğer tişörtlere yapıştırmak istiyorsak seçiyoruz. Mesela e, bu kalbi yapıştırmak istiyorum. Onu oradan kesmem gerekiyor. Ben işi çabuklaştırmak için zaten önceden keserek birkaç desen hazırladım. Bu Barbie logosu hoşuma gitti. Bu kedicik çok hoşuma gitti. Bir tişört üzerinde güzel durur diye düşünüyorum. Kalpler de çok hoşuma gitti. Renkli kalpler. Onları da şimdi birazdan burada gördüğünüz boş tişörtlere, bakın bunların hepsi kutudan çıktı. Üzerlerine yapıştıracağız. Bakalım nasıl olacak. İşimizi kolaylaştırmak için bir de böyle bir palet diyelim. Palet koymuşlar. Hangi tişörtümüzü süsleyeceksek onu önce bu kalıba giydireceğiz. Evet, başlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Pembe tişörtü alıyorum. Şimdi onu bu palete geçiriyorum. Evet. Böylece yapıştırırken düz, sert bir zeminimiz olmuş olacak. O yüzden var bu. Bu arada söylemiş olayım. Mutlaka bu giysileri kullanmanız gerekmiyor. Evde kendi Barbie tişörtleriniz varsa onlara da tasarım yapabilirsiniz. Çünkü burada bir sürü desen var. Ve sadece bize bir, iki, üç. Barbie'nin tişörtüne de isterseniz simli ama ona yakışan bir desen olduğunu düşünürseniz onu da süsleyebilirsiniz. Şimdi pembe düz tişörtümüzle başlayalım. Evet, çok heyecanlı. Önce kediyi seçiyorum. Onu zaten çok beğenmiştim. Şöyle bir göstereyim. Sanki üzerine çok yakışacak gibi geliyor bana.
Peki, şimdi nasıl bu deseni bu tişörte geçireceğiz? Önce onu bu beyaz kalıbından çıkarıyorum. Bakın şöyle bir şey elde ettim. Şimdi onu tişörte koyuyorum. Desenimi evet. Şöyle parmağımla birazcık bastırıyorum ki desenin tişörte geçeceğine emin olalım. Bir ütüden bahsetmiştik. İşte kutumuzdan çıkan Barbie ütüsü. Şimdi onu kullanma zamanı. Bakalım yapabildin mi? Ben de merak ediyorum sizler gibi. Bu jelatini çekiyorum. Hmm, daha tam olmamış. Sanki şimdi oldu gibi. Evet. Yavaşça şöyle tutuyorum. Ve çıkarıyorum. İşte kedi desenim artık tişörtün üzerinde. Bakın parmağımla üzerinden geçeyim. Kesinlikle tişörte yapıştığına emin olabilirsiniz. İlk seferinde çıkarmaya çalıştığımda altta görememiştim kedi desenini. O demek ki tam yapışmadı demektir. Şimdi ben tabii size gösterdiğim için çok uzun uzun vakit kaybetmek istemiyorum. Ama ütünüzle ne kadar desenin üzerinden geçerseniz o kadar iyi sonuç alıyorsunuz. Evet, ilk şimdi pratiğimizi yaptık. Hadi bir desen daha yapalım. Burada yarım kollu beyaz bir tişört var. Pembe puantiyeleri de var. Çok şık gerçekten. Onu kalıbıma giydirdim. Artık işlemleri nasıl yapacağımızı biliyoruz. Bu puantiyeli tişört için e, kalp desen seçmeyi düşünüyorum. Bence çok yakışacak. Bu renkli kalpler yan yana zaten çok hoşuma gitti. Bir tişört üzerinde görmek istiyorum. Yavaşça jelatinimi çıkarıyorum. İşte gerçekten de olmuş. Kalpli bir tişört elde ettim. Bakın parmağımla üstünden geçtiğimde bozulmuyor, çıkmıyor. Tişörtümün deseni tamamlanmış oldu. Doğrusu bu desenli tişörtleri Barbie'nin üstünde görmek için sabırsızlanıyorum. Sizin de sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ama önce son bir deneme yapacağım. O da Barbie'nin kutusundan bir kot ceket çıktı. Acaba bu kot cekete desen yapabilir miyim merak ediyorum.
Barbie'nin kot ceketinin arkasında da deseni olmuş oldu. Hatta belki önlerine de bazı desenler yapılabilir. Kedili bir tişörtümüz oldu. Kalpli desenli bir tişörtümüz oldu. Ve tabii bir de Barbie logolu kot ceketimiz oldu. Şimdi onları bir de Barbie'nin üzerinde görelim. Ceketini giydirelim. Bir tane de tişört giysin. Kendi yaptığımız tasarımları Barbie'nin üzerinde görmüş olalım. İşte Barbie'miz gördüğünüz gibi kedili pembe tişörtünü giymiş oldu. Bu dümdüz pembe bir tişörttü. Oysa şimdi kendi yaptığımız, kendi tasarladığımız çok sevimli kedisi olan bir tişört giyiyor Barbie. Kot ceketini de giydirdim. Onu da şöyle çeviriyorum. Evet. Bakın pembe eteğiyle, pembe tişörtüyle takım. Pembe Barbie logolu bir de ceketi olmuş oldu bebeğimizin. Gerçekten çok zevkliymiş bu oyuncakla oynamak. Siz de kendiniz, kendi desenlerinizi yapabilirsiniz. Çok şıksın Barbie.